GameSR'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber online kafa topu oynayacağız. Evet, bu online kafa topunu Google Play'de bulabilirsiniz. Güzel bir oyun. Bu oyunun bilgisayarda da var ama burada online dediği için insanlarla beraber oynayıp biliyorsunuz. Beğendim de yani karşınıza çıkan insanlar bazen baya bir kuvvetli olabiliyor. Yani rezil rakamlarla yeniliyorsunuz yani. Hani rezil rakamlar derken şöyle. Hani 11-0, 12-0 gibi. Evet, ben yenilmiştim bir iki kere daha. Hızlı oyna. Hemen buna ücretsiz girebiliyorsunuz şuraya. Diğerleri ligler para. Oo, Apple'la kapışıyoruz şu an. Apple marka bir telefonla kapışıyoruz. Buradan şeyleriniz var. Benim bunlarda ikişer birer tane koca kafa alayım bir tane. Sonra ters yönle onu merak ettim. Yeter bana bu kadar. Evet. Evet. Adamın bakın bende Android simgesi var. Onda Apple simgesi. Evet. Top bende başlıyor. Aa. Evet, o taraftaki benim. Bam bam bam. Hayır abi. Hayır abi. Lan. Toplama. Gol 1-0. Marley Apple. Apple'ı yeniyor. Allah belanı versin, attı bana. 2-0. Android yeniyor. <laughs> Şerefsiz beni buz tutturdu beni burada. Ya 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 hayır hayır hayır. Hayır, kendi kaleme kafa soktum. Böyle bir şey olamaz şerefsiz. Hayır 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 ya ibine ibine ibine. Tövbe yarabbim. Bana küfür ettiriyor ya. Ağzına sıçtım. Ters kale oldu. Şimdi ne oluyor? Ben kendi kaleme atınca oraya gol mü atmış? E abi hani bu ters kaleydi ya? Ne oluyor? Ben kendi kaleme atınca gol mü atmış söylüyorum? Anlamadım ki. Aa boru boru. Aa boru. Apple'ı yenmek zorundayım. Hayır. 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 Golü yedik. Golü yedik. Amına kodum. Amına kodum. Amına kodum. Bana gol atamazsın. Bam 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 bam. Amına koyayım iyi Aras. Ya beyler böyle bir oyun olamaz ya. Ben kafayı yiyeceğim yani. Allah belanı versin. Kendi kaleme attım ya. Ya kime şekil yapıyorum? Abi buna çok güzel bir kafa vururdum var ya ben.
Evet, 9-4 yenildik. Bu sefer az bir rakamla yenildim. Ben ona şükrediyorum yani. Evet, Android'le kapışıyorum bu sefer. Üstteki simgelere özellikle bakarsanız fark edersiniz. Şu buzlanmayı alayım ben. Ters yönde ben onu anlamadım ki, ters yöne bastım bir kere. Ah kafam. Evet, adamın adın Nefes. Böyle bir şey olamaz ya. Nefes aldırmayacağım sana o zaman. Oha. Ananı satayım, ters yönü şimdi anladım. Kaleleri değiştirtiyor. Oyuncuların yönlerini değiştirtiyor. Ya sıçarım ama ağzına. Ya. Abi sıçacağım böyle oyuna ya. Ya ilk de adam yönleri değiştirmese ben yeniyordum. Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yedim boruyu. Ha? Ne oldu? Seni var ya oğlum. Ceset yaparım. Hadi gel. Ya hayır, yine yedim. Ben çok sinirlendim bu oyuna. Oo, gol. Şerefsiz. Şerefsiz. Abi gol. Hayır. I go you go. Ağzına sıçayım, yedim. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir oyun olamaz. Mantığınıza sıçayım sizin. Ya yine yedim. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Ya sıçtımın herifi. Ağzına sıçtımın herifi. Ya böyle hakikaten ben çok pis sinirlendim ya. Ya adama bak, beni kendi kaleme gol attırdı ya. 4 tane birden kendi kaleme attım. Evet, Apple'la kapışıyoruz. Onur'la. Bu sefer Onur'u yeneceğim. Ben şu ters yönü anladım. Ters yönü alayım, bir de buz tutmayı alayım, yeter bana. <coughs> Evet. Son maçımız Onur'la yapıyoruz. Evet, tamam. Ne oluyor? Ah.
Ya ters kale yapınca adamın aklı gitti. Bak şimdi bak. Ba ma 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 ma. Onur'u yeniyoruz. Hayır, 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 hayır. Hayır oğlum, nereden çıkardı lan adam? Bu maç böyle bitmez birader yani. İlla birinin atması lazım yani bu maçta. Kal sen öyle amına kodum. Ananı sikeyim, girmiyor adama. Abi girmiyor. Abi. Hayır. Hayır, apış arası yedik. Ben böyle alttan giren topları apış arası yemiş gibi hissediyorum ya. Onu istemiyorum ya. Hayır. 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 Ya lanet olsun. Geri zekalı geri zekalı insanlara yeniliyorum ya. Allah belanı versin. Tövbe yarabbim ya Resulullah. Dur. Dakikaya bakıyorum, dur. Dakikaya bakıyorum. Gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı top. Ha, yedi. Ananı satayım ananı. Ya oğlum sen neden adam akıllı top oynamıyorsun lan? Gel buraya, buraya gel, buraya gel, seni tekmeleyeceğim. Allah belanı versin. Amin. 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 Abi yenildim ya. Allah kahretsin. Neden ben sürekli yeniliyorum ya? Buna kafa yormam lazım biraz. Bu oyuna kafa yorarsam ben bu adamların hepsini tek tek öldürebilirim. Yenebilirim. Mahvedeceğim onları. Neyse. Oyun böyle. Ana menüye dönüp kısaca size anlatayım. 10.000 lira kazandım filan dedi bana ama ne oldu? Ana menüye dönüp hemen anlatayım size. Ha zaten ana menüdeyiz herhalde. Aynen o şekil. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz sezon 74 diyor. İşte bu sezonun en iyilerinden başlıyor. Hızlı oyun arkadaşlarınız oyna. Arkadaş ekleyebilirseniz buradan oynayabilirsiniz. Tabi ben mahalle olarak eksi altılarda uçuyorum. Arkadaşlar oyun bu güzel. Çok güzel de değil ama güzel. Bilgisayardakiyle benziyor. Bir farklılığı yerden ve havadan top atma farkı var. Fark o kadar arkadaşlar. Başka bir fark yok valla, ben başka bir fark göremiyorum. Şu üstte bir ayarlara bakayım ben bir. Oyun becerileri, performans modu falan diyor ya, bu ne? Performans modu. Girdik bakalım performans modu ama süremiz yok.
Giriş yapılıyor şu an. Kuzenim Okan mesaj attı. Ne oldu? Bir şey olmadı. Evet arkadaşlar, GameXStar'dan herkese güle güle, iyi akşamlar. Hafta sonunuz güzel geçsin. Bir de istediğiniz oyun varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoları izleyip abone olun ve abone oldurun arkadaşlar. Benden bu kadar. Dediğim gibi istediğiniz oyun varsa yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Ben oyunu oynayacağım. Görüşmek üzere. Bu oyunun ikinci videosunu çekmeyi düşünüyorum. İkinci videosunu bu akşam çekersem eğer atacağım. Game.